Selam arkadaşlar, selam. Video başlamadan önce diyecektim. Selam arkadaşlar, selam. Video başlamadan önce like atan krallar, video hoş geldiniz. Ben Çınar. Ee, bugün kaç gündür video atamıyorum. Yani kaç aydır. Kaç aydır video atamıyorum. Bugün ilk videom iki aydan sonra. Açıklamam sebebim ee, bir dakika. Açıklama sebebim okulu var. Okulu yüzünden okul yüzünden yapamıyorum. Bir dakika. Okul var. Okul bana engel oluyor. Ee, okul yüzünden video çekemiyorum. Bunu aldım. İşte okul yüzünden video çekemiyorum. Onlar engelliyor beni. Bir dakika. Bir dakika, özür dilerim. Şu adam vurun. Ondan sonra konuşmayı yapalım. Bu da gitti. Öbürsü nerede? O da şu mu? Bir dakika, şu mermileri al. Bir tane daha var adam bence. Bot değil bence. Biraz ses alamıyorum ki. Oğlum adam yok lan. Şu adamı bulun. Aha, yakınlarda. Araba geçiyor. Sürünüyor. Evet, sürünüyor. Adam sürünüyor.
Bir dakika bekleyin. Adam yukarıda. Eline son var kokar. Yukarıda dolaşıyor. Yes, bitti. Şimdi gelelim konuşmaya. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ee, iki aydır video gelmememin sebebi e, ok- okul var. Sebebi e, okullarım var. Ailem izin vermiyor okul e, yani videoya. Okul yüzünden birçok şeyi e, bıraktım. Okulda bir işe yaramıyor. Neyse. Kaynalarınız nasıl? İyidir e, herhalde. İki ayda video gelmemesi bu okul işte. E, artık haftada bir dört kere mi üç kere mi bilmiyorum. Çünkü zaman oldukça çekeceğim. Zaman bakın. Söz vermiyorum, zaman. Zaman oldukça video çekeceğim. İki aydan sonra ilk videom, kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Let's go. Adamlara geçelim. Adam karşımda bana sıktı. Dürbünüm yok mu ya? Oo, kötü oldu bak. Oğlum sen ne geziyormuşsun lan orada? Oğlum pusucu. İyi pusucuymuş ha. Ben şu arkadan gireceğim o adama. Şuraya bir çıkayım. <clears throat> Bir daha kendime enerji içeyim için. Şu arkadan girirsem çok güzel olacak. Ee, biraz sesini kısar kıssak iyi olacak. Aynen. Bir dakika. Adam yukarıda. Evet, bir dakika. Oğlum nerede?
Adam buralarda ama nerede? Bu odada mı? Yoksa bu odada mı? Adam en fazla nereye gidebilir ya? Adam en fazla nereye gidebilir? Ama adam burada sıktı. Adam burada. Buralardan bir yerdedir. Adam burada mı? Şurada saklanıyor demedim. Burada da yok adam. Buralarda mı? Oğlum adam yok oldu lan. Gerçekten adam yok oldu. Ayak sesi geliyor. Ama az geliyor. Bilmiyorum adam nerede ya. Son kez bir göz atsam. O çatıya mı çıktın sen? Değişik birisin ya. Az kaçırdım ya. Oraya gidesim geliyor. Hemencik gidesim. Yes, vurdum. Tamam. Leşim güzel. Çok güzel leş, leşim. Hemen şuraya yukarı çıkalım. Alan geliyor. Adamın oluyor lan. Bot musun kanka? Neden pustun anlamadım. Hemencik gidelim. Abo öldüm. yüzde doksan öldüm. Bak yüzde doksan. yüzde doksan öldüm. Öldüm değil mi? Öldüm. Öldüm. Öl- Ölmedim. Evet arkadaşlar, e, let's go adamlara geçelim. E, let's go. Önümde. Bir dakika. Oğlum. Adamları kaçırdım ya. Biraz bekle. Bekle.
Oo, salam vurdular. Ben şu arkadan girebilir miyim ya? Ben de enerjimi içmiş olurum. Lan! Lan! Lan ne oluyor kanka? Hayır ya. Görmedim. Vallahi görmedim. Görmedim ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Tekrardan diyorum, iki aydır video olmasının sebebi okulum. Özür dilerim, kusura bakmayın video gelmediği için. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Yorum yapmayı da asla asla unutmayınız. Ee, bye bye. Haftada iki zamanım oldukça çekeceğim. Bay bay.